Değerli arkadaşlar merhabalar. Haziran ayı lider fonlar tablosu ile karşınızdayım. Bu ay için portföyde biraz değişiklikler yaptım. Bu noktada özel sektör borçlanma araçları %5'lik etkisi vardı. Bunu şu anda tamamen sıfıra indirdim. Ayrıca değişken fonları %20'den %15'e çektim. Bu ikisinden gelen %5'erlik kısmı ekstra fonlara ekledim. Ekstra fonlarda değişiklikler oldu. Bu noktada gümüş fonları ilave ettim ve arkasından da 3. sırada, yani burada %25'lik etki yaratan 3. fonlar. Burada da iş portföy emtia yabancı fonu var. Hatırlayacağınız üzere alt sıradakiler %25 etki yaratıyor. Bir üstündekiler %35, onun bir üzerindeki ise %40'lık etki yaratmakta portföyde. Hem de bu noktada kendi yatırım stratejim neticesine göre de yine de oranlar değişiyor. Şöyle hemen bakalım. Şu anda altın katılım fonu ziraatın %16'lık etki yaratıyor portföye. Arkasından Yapı Kredi altın fonu %14, FIBA altın fonu da %10'luk. Arkasından Yapı Kredi portföy gümüş fonu %6'lık. Tacirler değişken fonu ise yine %6'lık bir etki de şu anlık. Evet, şöyle hemen piyasa ile ilgili biraz analizler yapalım. Niçin böyle bir portföy oluşturduğumu biraz daha görmenizi istiyorum. Öncelikle borsamıza bakarsak orta vadede şu görmüş olduğunuz trendin üzerinde kaldığı sürece buradan da bir destek almış oldu. Güçlü yoluna devam ettiğini düşünüyorum. Bir düzeltme geldi ve tekrar yolunda gidebileceğini düşünüyorum. Ve günlükte de önemli bir al sinyali var. Bakın burada da yine altın oranında üzerinde 0.382'den bir tepki alıp yoluna devam ediyor. Bulutun da üzerinde. Borsamızla ilgili ben şu anda herhangi bir sorun görmüyorum. Ama altındaki istikrarlı bir durum açıkçası portföyün daha çok altından yana ilerletmekte. Altına şöyle bir bakalım hızlıca. Önemli bir düşüşlerden sonra o dönemlerde portföyümde %15'lik gibi bir miktardaydı. Altını her daim portföyümde bulundururum. Çünkü ters hareketler durumlarda söz konusu olduğunda bir güven aracı olarak portföyde yer alır her daim. Miktarını 2 aydır, 2 ayda geçmiş bir dönemdir. Ciddi miktarda arttırmıştım ve önemli bir trend geldi ve buradan bakın hareketli ortalama EMA 144'ten yine destek alıp yolunda devam ediyor. Orta vade için önemli tombul bir bulut var ve altın için, ons altın için her şey yine yolunda devam etmekte. Hemen şöyle günlükteki durumuna da bakalım altının. Bakın bu seviyelerden al sinyali gelmiş. Al sinyalinin geldiği seviyeler 1726 dolarlarda ve önemli bir trendi devam etmekte. Buluttan biraz uzaklaşmalar var. Çok önemli bir trend bu. Fakat hala trend devam ettiği için ben %40'lık etkisinin devam etmesini istiyorum. Orta vadede bulutu ne zaman aşındırır, bulutu kesmeye başlar, o zaman tedbir almam gerektiğini düşünüyorum. Şu anda altın için işler yolunda diyebilirim. Tabii ki kendi kişisel görüşlerim arkadaşlar. Bu piyasa her türlü değişkenlikler olabilir. Savaş bile olabilir. Bu nedenden dolayı Hiç yani bu gerçek kesin doğrular olarak bakılmasını istemiyorum. Ve risklerinizi her daim bölün istiyorum. Ben burada anlatımlarımı yaparken bu kadar fazlaca fon üzerinden anlatıyorum. Hatta bir tane daha her ay performansını da kaydetmiş olduğum, hepinizin de an ve an takip edebildiği portföyde de yine riski bölüyorum. Fonlarda da 90 binler şu anda 94 binlere gitti ve riski böldüğüm bir durumdayım yine. Bakın tacirler burada eksi yazdı ama burada riski bölmemden dolayı portföy artıda ilerliyor. Ben sadece tacirlerde olmuş olsaydım zarar yazacaktı. Tacirler çok uzun zamandır çok güçlü performans sergiledi. Hep mi sergileyecek? Hiç mi düşmeyecek? Düşebilecek. Yani bu piyasada sadece şu yön yok. Yani şimdi bu şirkete şöyle bakalım. %126'lık bir performans sergilemiş. Orta vadeli hisse senedi trendleri takip eden bir şirket ve gayet güzel bir yıllıkta performansı var. Bakın sadece böyle ilerlemez piyasa. Böyle gidip böyle ekranda geçecek böyle bir şey yok. Tabii ki dalgalanmalar olur. Bugün almışsam buradan düşmüş. Buradan hani burada neredeydin oluyor. Yani böyle üzülüyorum çok piyasa bakış açısını üzerine koyarak devam etmeye çalışan çok güzel insanlar görüyorum. Ama ben yemin etmiş kendimi geliştirmeyeceğim diyen insanlar da var. Bu yüzden olabildiğince riski bölüp uzun vadeli bakmak zorundayız arkadaşlar. Ben tacirler değişken fonu tercih etmemin nedeni yine hisse senedi ağırlıklı bir fon ama en azından değişken bir fon ve bu miktarını daha hızlı azaltabiliyor. Bu yönüyle de tercih ediyorum. Tacirler değişken fonu portföyde de %6'lık bir etki yaratacak. Hemen altındakinde bakın kare değişken fon döviz ağırlıklı. İstanbul portföyde de çok ciddi bir riski bölme sistemleri var. Aylıkta da fena bir kazançlılığı yok. Birinin %5.33, diğerinin 3.73. Yıllıklarda ise İstanbul portföy %70 kazandırmış. Gayet güzel bir kazanç. Kare ise %57 kazandırmış. Yine güzel. Bakın şöyle bunun riske bölüş oranı. Hem onlar değiştirecek hem de siz de riski böleceksiniz arkadaşlar. Aksi takdirde 1-2 fonda kalırsanız maalesef piyasa şartları o an değişmiş olur. Sizin daha fazla kazandığını düşündüğünüz bölgeden bu sefer çok daha ciddi bir düzeltmeye gidersiniz. Burada ben altın ağırlıklı bir portföyüm var. %100'ünü altın ağırlığa çeken, tamamını altına çeken bir yatırımcı için konuşmak gerekirse belki bu portföyden daha güzel bir performansla ilerledikten sonra altında bir düşüş döneminde bu sefer o daha hızlı etki altında kalacak. Belki de çıkamayacak ve daha güçlü kazandığı miktarı çok daha hızlı kaybetmiş olacak. Bütün profesyoneller bu işi bölerek yapmakta. Maalesef birkaç tane böyle yorumlar gördüğüm için bir uyarı videosunu uzun uzun anlatmak zorundayım. Keşke piyasayı daha çok konuşsak. Şurada uzun uzun uyarı konuşması yapmış oldum. Kusura bakmayın. Evet, şöyle devam edelim. Peki dolarda durumlar nasıl? Ona da şöyle bir bakalım. Dolarda da bakın hareketli ortalamanın üzerinde Mars indikatörü pozitif sinyal vermiş. Bulutunun üzerinde. Buradan bir düşüş var ama yani trendini koruyor orta vadede de. Bakın günlükte de nerelerden al sinyali vermiş ve al sinyalini devam etmekte. Bakın 7 liralardayken al sinyali gelmiş borsa için. Kullanmış olduğum indikatörleri katıl destekçileri YouTube sayfamın hakkında bölümünden ulaşabiliyorlar ve eğitimlerine de yine ulaşabiliyorsunuz. Bu has indikatörü günlükte oldukça güçlü çalışan bir indikatör. Şöyle bakalım. Şuradan da sattırmış daha önce. Şu zararı yedirtmemiş. Bakın bir önceki karı da buradan yazmış. Bakın ne güzel buluttan çıkıyor ve bu karı yazdırıyor. Burada bulut altında. Bulutun içine girdiği zaman daha güzel bir teyit. Buluttan çıkamıyor ve yoluna devam ediyor. Çok güçlü bir kar gelmiş. Hemen devam edelim. Şöyle peki gümüşe bir yönelim oldu portföyde. Gümüşte işler ne durumda? Ona da bir bakalım. Fonların teknik analizle ne ilgisi olduğunu da soran oldu arkadaşlar. Umarım arkadaşlar daha fazla fark ediyordur. Fonlarda piyasa enstrümanlarını içine katmış olduğu bir aracı hizmet. Bu yönüyle bir gümüş fonuna yatırım yaparken gümüşün teknikte incelemeyeceksek hiçbir anlamı kalmıyor yani. Bakın burada çok güzel buluttan geri dönüyor. Bakın hareketli ortalamayı kesmiş. Bulutun altına bir tane atıyor. Kapanış da yapamıyor. Devam ediyor. Çok güçlü bir destek almasından dolayı da ben gümüşü portföye dahil ettim. Bakın günlükte ise al sinyali ne kadar güzel. 25 binlerde. Şimdi 27 binlerde. 27.700 663'te gayet güzel bir trend burada gelmiş. Bulutun üzerinde, hareketli ortalamanın üzerinde yolunda bir gümüş ilerleyişi var. Çok daha volatil bir enstrüman olmasından dolayı da açıkçası güçlü miktarlarda ekleyemiyorum. Bu noktada da dikkatli olmanız konusunda da uyarıda bulunmak isterim. Evet, şöyle yabancı fonlara bir bakalım. Yabancı fonlarda da herhangi bir sorun görülmüyor teknikte. Ancak altındaki durumdan dolayı ağırlıklarını arttıramadım. Gayet bakın buradaki trendinin üzerinde Mars indikatörü pozitif sinyal vermiş. Bulutun üzerinde kocaman bir pozitif ilerleyiş var. Bakın burada yine al sinyali gelmiş günlükte de. Hareketli ortalamalar bulutların üzerinde. Kijun Sen'in bile üzerinde yine pozitif bir durum var. Fıç indikatörü pozitifte günlükte önemli bir indikatör. Bakın nerelerden? Şuradan tam sinyal vermiş. Burada bir al sat yaptırma da bile al sat yaptırmıyor. Bakın şuradan geri dönüyor çünkü. En alta gelmemiş ve hala trendini koruyacak şekilde fıç indikatörü çok güzel çalışmış. Dow Jones'ta da. DAX'a da madem bakalım şöyle. DAX'ta durumlar nasıl? Bakın DAX'ta da yine Mars indikatörü pozitif sinyalde, bulutun üzerinde, Kijun üzerinde yolunda diyor. Biraz uzak mesafeler var. Belki düzeltmeler gelecek bu nokta ama zaten portföyde de %10'luk bir etki de trendde olan bir şeyi düşebilir düşüncesi yerine zaten al sinyali doğru seviyelerden alımlar gerçekleştikten sonra o riski takip edilebilir. VIX'e de bakalım. Korku endeksine. Korku endeksinde durumlar nasıl? Korku endeksinde seviyeler iyice düşmüş. Yani bu seviyelerdeyken borsaların güçlü olması da makul duruyor. Altının hatta düşmesi daha muhtemel seviyeler bunlar, ancak altında güçlü bir artışta olması çok hoş. Böyle seviyelerde altın iyi bir kazanç sağladı açıkçası. Bu bir arkadaşlar başarıdır. Bu noktayı sizlere değinmek isterim. Yani altın bakın bu noktalar 40'lara kadar burada Korku endeksinde seviyeler var. Çok daha üstü seviyeler var. Bu noktalarda altından onstan para kazanmış olmak, kendinizi bu noktada eğer yatırım yapmışsanız tebrik edin. Petrolde yükselişler devam ediyor. Petrolde de yükselişlerin olması tabii ki borsaya da pozitif yansıyor demektir. Bir talep var. Talep neticesinde de beraber çalıştıkları açıktır. Bu noktada da pozitifliğin olması borsalara da olumlu yansıyor. Beraber ilerliyorlar genelde. Evet, anlatmak istediklerim bunlar da arkadaşlar. Bu tabloya ve birçok analiz tablolarına katıldan destekte bulunan arkadaşlar ulaşabiliyorlar. Tabii ki katıl desteği kanalın daha iyi içerikler yapması ve takibi bağlamında önem arz ediyor. Çünkü YouTube gelirleri arkadaşlar çok çok düşük. Sizlerin desteği de bana daha fazla güç katıp uğraş vermeme neden oluyor. Binlerce saatlik emeklerin neticesinde bu tablolar oluşuyor. Temettü skorları, top 10x10, sektörün efendileri, endeksin yıldızları, bedelli sermayenin şirketlere katabileceği hızlar anlamında. Yine orta vadeli işler de gayet performansla olumlu ilerliyor. Burada da dirayeti alsatlardaki sinyallerin takibi çok çok önemli olduğu hakkında bir örnek tablo biçiminde bir takip sistemi. Yine bu tabloya da an ve an ulaşabiliyorsunuz. Yine kısa borsa analizlerine ulaşabileceğiniz bir sayfa bulunmakta. Herkese açık olan uzun vadeli yatırımın önemini anlatmış olduğum tabloya da herkes ulaşabiliyor arkadaşlar. Kanalın gayesi uzun vadeli riski bölen bir yatırım biçimine dönüşmeniz. Bu sayede güzel kazançlar sağlayabileceğinize inancımdan dolayı bir eğitim vermekteyim. Umarım faydalı videolar ortaya çıkıyordur. Güzel dönüşler de geliyor. Onlar neticesinde motive olunuyor. Açıkçası yorumlarınız beni oldukça motive etmekte. Tekrar tekrar çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.